Özlemce Yemekler'de köri soslu mangolu avokado salatası yapıyoruz. Malzemeler açıklamalarda. Şimdi salatamızın yapılışına geçiyoruz. Mangomuzu soyuyoruz. Soymuş olduğumuz mangomuzu doğruyoruz. Küp küp doğruyoruz. Avokadomuzu da açıyoruz. Avokadolarımızı da küp küp olacak şekilde doğruyoruz. Salatalığı küp küp doğruyoruz. Domatesi doğruyoruz. Kapya biberleri doğruyoruz. Salatamızın sosunu hazırlıyoruz arkadaşlar. Karıştırma kabına limonu alıyoruz. Zeytinyağı ilave ediyoruz. Köri ekliyoruz. Tuzunu veriyoruz. Pul biber ilave ediyoruz. Güzelce çırpıyoruz. Bu karışımı salatamıza ekliyoruz. Cevizini ilave ediyoruz. Bütün hepsini karıştırıyoruz. Hazırlamış olduğumuz salatamızı servis tabağına alıyoruz. Salatamızın üzerine susam serpiyoruz. Dereotu ile süslüyoruz. Küçük bir dokunuş yapıyoruz. Salatamız hazır. Herkese afiyet olsun. Siz de farklı tatlar tatmak istiyorsanız Özlemce Yemeklere abone olmayı unutmayın lütfen.